Hacim ölçülerini sıvı ölçülerine çevirme veya sıvı ölçülerini hacim ölçülerine çevirme. 1 litre her zaman için 1 desimetre küpe eşittir. Sıvı ölçülerini hacim ölçülerine çevirmek için litre olarak verilen ölçme desimetre küp olarak verilen ölçmeye eşitlenir. Yani 1 litre eşittir 1 desimetre küp haline getireceğiz. Çevirmeyi sonra yapacağız. Hacim ölçülerini sıvı ölçülerine çevirmek için de yine 1 desimetre küpü eşittir 1 litreye eşitleyeceğiz. Sonra çevireceğiz. Örnek 1, 0,2 dekalitreyi santimetre küpe çevireceğiz. Şimdi 0,2 dekalitre eşittir 2 litre yapar. 2 litre de eşittir 2 desimetre küp yapar. Bunu santimetre küpe çevirmek için 1000 ile çarpacağım. O da 2000 santimetre küp yapar. Şöyle gösteriyoruz. Şurası dekalitre olsun. Şurası litre olsun. Dekalitreyi litreye çevirmek için ne yaptım? 10'la çarptım. Şimdi litreye eşitledim. Litremiz ne oldu? 2 litre oldu. 0,2'yi 10'la çarptım. 2 litre oldu. 2 litreyi ne yapacağım? 2 desimetre küp olarak yazacağım. Desimetre küpü neye çevireceğim? Santimetre küpe çevireceğim. Santimetre küpe çevirmek için 1000 ile çarpacağım. Öyleyse 2 çarpı 1000 eşittir 2000 santimetre küp olur. Sıvı ölçüleri onar onar büyür, onar onar küçülür. Alt birimlerine çevirmek için her adımda 10 ile çarpılır. Üst birimlerine çevirmek için her adımda 10 ile bölünür. Hacim ölçüleri biner biner büyür, biner biner küçülür. Alt birimlerine çevirmek için her adımda 10 ile çarpılır. Üst birimlerine çevirmek için her adımda 1000 ile bölünür. Örnek 2. 0 tam %4 dekalitre eşittir kaç santimetre küptür? Santimetre küp. Dekalitreden litreye ineceğiz. Litreden şöyle dekalitre, dekalitre, litre aşağı ineceğiz. 10 ile çarpıyorum. 10 ile çarparsam 0,4 litre olur. Bu da 0,4 desimetre küp olur. Bunu da 1000 ile çarpacağım santimetre küpe çevirmek için. 1000 ile çarparsam 400 santimetre küp olur.
Örnek 3, 0 tam binde 56 hektolitre kaç santimetre küptür? 0 tam binde 56 hektolitre eşittir. Kaç santimetre küptür diye soruyor. Hektolitreyi önce litreye çevirmem lazım. Bunun için şuraya yazıyorum. Hektolitre, çizdim arayı. Dekalitre, sonra litreye çevireceğim. 10'la çarptım. 0 tam %56 dekalitre. Bir 10'la daha çarptım. 5 tam onda 6 litre. O da eşittir. 5 tam onda 6 desimetre küp. Bunu santimetre küpe çevirmek için ne yapacağım? 1000 ile çarpacağım. 1000 ile çarparsam 5600 santimetre küp olur. Şuraya da yazıyorum. 5600 santimetre küp. 42 hektolitre kaç santimetre küptür? 42 hektolitre eşittir kaç santimetre küptür? Hektolitreyi dekalitreye çeviriyorum. 10 ile çarparsam 420 dekalitre. 10 ile çarparsam 4200 litre. O da eşittir 4200 desimetre küp. Bunu da 1000 ile çarparsam 4200'ü yanına 3 sıfır atacağım. O da santimetre küp yapar. 4 milyon 200 bin santimetre küp. 4 milyon 200 bin santimetre küp. Şimdi hektolitreyi dekalitreye çevirdim. 420. Dekalitreyi de litreye çevirdim. 4200. O da 4200 desimetre küp yaptı. Bunu santimetre küpe çevirmek için aşağı iniyorum. 1000 ile çarptım. 4 milyon 200 bin santimetre küptür. Örnek 5, 18 dekalitreyi santimetre küpe çevirelim. Eşittir santimetre küp. Bunu üst birimlerine de çevrilebilir. 18 dekalitre 180 litre eşittir 180 desimetre küp olur. Bunu 1000 ile çarparsam 180 bin santimetre küp olur. Şimdi eğer biz bunu santimetre küp değil de metreküpe çevirecek olsaydık. Şuraya yazıyorum. 18 dekalitre eşittir metreküp olarak yaz bunu. Önce 180 litre. O da eşittir 180 desimetre küp olur. Bunu 1000'e bölersem metreküpe çevirmek için o da eşit 0 tam binde 180 metreküp yapar. Yani böyle de çevirebiliriz. 0 tam onda 6 dekalitreyi santimetre küpe çevirelim. Dekalitre 6 litre yapar. 6 desimetre küp yapar. Bunu da santimetre küpe çevirmek için 1000 ile çarparım. O da 6000 santimetre küp yapar. Şimdi 0 tam %45 hektolitre. 0 tam %45 hektolitre kaç metreküptür diye soruyor. Dekalitreye çevirmek için 10'la çarparım. O da 4 tam onda 5 dekalitre yapar. Eşittir 45 litre yapar. Bu da 45 desimetre küp yapar. Şimdi desimetre küpü neye çevireceğim? Metreküpe çevireceğim. Şöyle metreküp, desimetre küp. Öyleyse 1000'e böleceğim. 1000'e bölersem 45'i yazdım. 1, 2, 1, 0 daha virgül 0 tam binde 45 metre küp olur. Öyleyse şuraya 0 tam binde 45 metre küp diye ne yapıyorum? Yazıyorum. Örnek 8. 0 tam binde 6 dekalitre kaç desimetre küptür diye soruyor. Şimdi dekalitreyi litreye çevireceğim. 0 tam %6 litre yapar. O da eşittir 0 tam %6 desimetre küp yapar. Demek ki 0 tam %6'ymış. 4000 mililitre kaç metre küptür diye soruyor. Mililitreyi neye çevireceğim önce? Santilitreye. 400, 10'a böldüm 400 santilitre. O da eşittir 40 desilitre. O da eşittir 4 litre. 4 desimetre küp. Bunu da 1000'e bölersem 4'ü şöyle yazıyorum. 1, 2, 3 virgül ne olur? Metre küp olur. 0 tam binde 4 metre küp.
Örnek 10. 8000 mililitre kaç desimetre küptür? 8000 mililitre kaç desimetre küptür? Şimdi 8000'i 10'a böldüm. 800 santilitre. Bir 10'a daha böldüm. 80 desilitre. Bir 10'a daha böldüm. 8 litre. O da eşittir 8 desimetre küp. 8 desimetre küp. Biz bunu metre küpe de çevirebiliriz. Eğer 8 desimetre küp 1000'e bölersem burasını 8'i yazdım. 1, 2, 3,0 tam binde 8 metre küp yapar. Bu şekilde devam edip çevirme işlemi yapabiliriz. Hatta bir tane daha dekametre küpe çevirelim. Dekametre küpe çevirmek için de şöyle yapıyorum. 0, 0, 8 virgülümüz burada. 1000'e böleceğim. 1, 2, 3,0 dekametre küp. 0 tam 10'da yüzde, binde, 10 binde, 100 binde, milyonda 8 dekametre küp şeklinde ne yaparız? Çevirebiliriz. Sevgili öğrenciler, hacim ölçülerini sıvı ölçülerine, sıvı ölçülerini hacim ölçülerine çevirmeyi anlattım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.